Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Philips'in geliştirmiş olduğu 5000 Pascal emiş gücüne sahip olan bir robot süpürge modeline yakından bakacağız. Hadi gelin bu ürün bizlere neler sunabiliyor, buna yakından bakalım. Her zaman olduğu gibi kutu içiyle başlamak istiyorum. Kutudan ürünümüzün kendisi, şarj ünitesi ve kablosu, yedek paspası ve şarj ünitesi önü için plastik bir aparat çıkıyor. Bu aparatın altında yapışkanlar var. Yapışkanları söküp yere değdirdikten sonra o yapı oradan kaymıyor. Ürün orayı algılayarak direkt olarak geldiği için de şarj üniteniz süpürge hareket ettiğinde yerinden oynamıyor. Bu sayede şarj ünitesi böyle bazı durumlarda robot süpürgeler değdiği için sağa sola oynayabiliyor. İşte bu yapı bunun oynamasını engelliyor. Haberiniz olsun. Biz bilerek takmadık, size göstermek adına. Detayları da az önce görmüş oldunuz diyorum. Ve şimdi gelelim tasarım hakkında konuşalım. Ürün bizlerin robot süpürgelerden aşina olduğu bir tasarıma sahip. Yuvarlak yapısıyla dikkatlerimizi çekiyor. İki farklı renk kullanılmış. Ön tarafta beyaz, arka tarafta biraz daha gold diyebileceğimiz bir renkle karşılaşıyoruz. Ve üst tarafa baktığımızda çok hoşumuza giden bir şey karşımıza çıkıyor. Lidar. Lidarlı bir robot süpürgenin performansı çok başarılı. Çünkü haritalandırma işlemini çok hızlı bir şekilde yapabiliyor. Ortama koyduğunuz an bu görmüş olduğunuz turuncu yapı çevresine dönüyor ve her yere böyle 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 sinyal atıyor. Sinyallerin uzaklıklarından geri dönmesini algılayarak ortamın ne kadar geniş olduğunu anlıyor ve telefonumuza bir harita çıkartıyor. Bizler de buradan haritamızı görebiliyoruz. Lidar bu konuda çok avantajlı. Bir robot süpürge lidarsız olmaz. Ben bunu söylüyorum, her zaman da söylüyorum. Bazı kullanıcılar uygun fiyatlı olsun diye lidarsız robot süpürgeler tercih ediyorlar ama günün sonunda da pişman oluyorlar. Ben bunu yeniden vurgulamış olayım diyorum. Ve lidarın yan taraflarına baktığımızda butonlarla karşılaşıyoruz. Bir tanesi ürünü uyandırma butonu, bir tanesi ürünü home yani evine gönderme butonu. Bu butona tıkladığınızda ürün şarj istasyonuna geri dönüyor ve orada artık şarj olma işlemine devam ediyor. Sizler isterseniz kontrolü yine mobil uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz. Ön tarafa geldiğimizde yine sensörlerimizi görüyoruz. Sensörlerimize videonun ilerleyen bölümlerine değineceğim. Ürün çok başarılı bir sensör performansına sahip. Paket olarak gerçekten çok başarılı. Özellikle herhangi bir noktaya değmemiş oluşu beni çok şaşırttı. Bunu sizlerle paylaşmış olayım diyorum. Ve ön taraftan geri geldiğimizde bu gold kısmı, bu kapak, burada görmüş olduğunuz yapı kalkabiliyor. Bunu bu şekilde kaldırıyorsunuz. Ve alt tarafta karşınıza toz haznesi çıkıyor. Evet, şöyle toz haznemizi içini görüyorsunuz. Toz haznemiz burada. Buradan alıp bunu boşaltabiliyoruz. Daha sonrasında geliyoruz. Hemen bunu böyle yerine Tık diye ediyor. Kapağı da kapatıyoruz ve kullanmaya devam edebiliyoruz. Ürünün alt tarafına geldiğimizde ise uçurum sensörleri, tekerlekler ve fırçaları görüyoruz. Paspas ünitesi de yine buraya konumlandırılmış durumda. Burayı çıkartamıyorsunuz. Kutu içeriğinden bahsettik, tasarım detaylarından bahsettik. Sıra şimdi geldi ürünün performansı hakkında daha detaylı şekilde konuşmaya. Ürün 5000 Pascal emiş gücüne sahip. Bu güç seviyesi günümüz evleri için oldukça yeterli bir güç seviyesi. Ürünü farklı ortamlarda test ettim ve yerdeki kirleri alma konusunda çok başarılı olduğunu gördüm. Özellikle sizler zaten performans modlarını özelleştirebiliyorsunuz ama genel hatlarıyla birlikte performansını gerçekten beğendim. Çünkü baktığımızda şunu söyleyebiliyoruz. 5000 Pascal emiş gücü ortalamanın üstünde bir emiş gücü. Ve evimizdeki biz biliyorsunuz Türkler olarak daha kalın halılar kullanıyoruz. Bu üründe halıda yüksek emiş gücü modu da bulunuyor. Halıya çıktığında bunu algılıyor ve halıda daha fazla güç çekiyor. Bununla birlikte en yüksek performans modunu da kullandığında günün sonunda bizler temiz bir ortamla karşılaşıyoruz. Yani ürün temizliğini başarılı bir şekilde yapabiliyor. Temizlik konusunda aklınızda herhangi bir soru işareti olmasın. Ürün gayet güçlü. 5000 Pascal emiş gücü şu an günümüz evleri için çok yeterli bir emiş gücü. Hatta burada ufak bir ekleme de yapmak istiyorum. Her zaman her yerde 5000 Pascal emiş gücünü kullanmanıza gerek yok. Örnek veriyorum, parke düz bir yüzeyde kullanacaksınız. Yani burada maksimum modu kullanmanıza gerek yok. Normal modda da sizler gayet yeterli bir performansla karşılaşıyorsunuz. Yapmış olduğum kullanımlarda karşılaştığım detay bu. Çünkü sizler bu şekilde kullandığınızda daha uzun robot süpürgeyi kullanabiliyorsunuz. Yani her zaman maksimum modda çalışmadığı için evin genel bütünü daha fazla şarjı ile birlikte temizliğine devam edebiliyor. Böyle bir durumda söz konusu. Yeniden hatırlatmış olayım. Az önce sizlere ne dedim? Ürünü farklı modlarda kullanabiliyoruz. Peki hangi modlarla kullanabiliyoruz? Üründe toplamda 4 farklı süpürme modu bulunuyor. Bunlar sırasıyla Eco, normal, yüksek ve maksimum. Maksimumda kullandığınızda 5000 Pascal emiş gücünü elde ediyorsunuz. Ek olacak şekilde temizleme modları da ayrı. Islak ve kuru, kuru, yoğun, sessiz ve özel detayları karşınıza çıkıyor. Buradan da sizler robot süpürgeyi çalıştıracağınız ortama uygun olacak şekilde seçiminizi yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi pile oldukça avantajlı bir durum yaşatmış oluyorsunuz. Devam edecek olursak yapmış olduğum testlerde ürünün çok başarılı performans verdiğini yeniden söyleyebilirim. Yüksek emiş gücü sayesinde dip köşe temizliğe önem verenler bu süpürgeyle birlikte memnun kalacaklardır. Farklı koşullarda farklı şeylerle yapmış olduğum testleri sizler şu an ekranda görüyorsunuz. Robot süpürgeyi zorladık ve baktığınızda gerçekten güzel bir sonuçla karşılaşıyoruz. Sizler de yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ve bilindiği üzere bizler bu robot süpürgeleri sadece süpürme için kullanmıyoruz. Paspas tarafında da kullanıyoruz. Çünkü robot süpürgeler güzel paspas atıyor. Bu süpürge de o süpürgelerden bir tanesi, ancak farklı bir detayı var. Farklı olmasının nedeni titreşimli bir paspas yapıyor oluşu. Paspas şu şekilde şu şekilde hareket ederek daha güzel bir paspas atımını bizlere gösteriyor. Bu şekilde yerdeki kirleri yani ovaladığını düşünebilirsiniz. Bir şu şekilde geçip gitmesi var.
Bir de böyle böyle yapıp gitmesi var. Yani ovalaya ovalaya giden bir yapıyla karşılaştığınızda zemindeki kirlerin daha çabuk alındığını anlayabiliyorsunuz. Ve paspas sırasında sizler ürün içerisindeki sensör sayesinde bırakılacak suyun seviyesini de ayarlayabiliyorsunuz. Üründe farklı seçimler var. Mesela kapalı, düşük, orta ve yüksek olacak şekilde. Bunları seçtiğinizde süpürgeden ona göre bir su bırakımı sağlanıyor ve paspasınızı ona göre yapabiliyorsunuz. Yani bu oldukça önemli bir detay. Paspas performansını çok beğendim. Özellikle dediğim gibi bu titreşimli yapı sayesinde ovalaya ovalaya temizlediği için yerin paspası daha başarılı oluyor. Peki tek paspas haznemiz ağzına kadar dolu kaç metrekarelik bir alanı paspaslayabiliyor? Bizler burada 130 metrekarelik bir alanla karşılaşıyoruz. Oldukça geniş bir alan olduğunu söyleyebilirim. Paspasını bu şekilde yapabiliyor. Sizler paspas haznesine olabildiğince su doldurun ve daha sonrasında kullanımınızı yapın. İşte bu kullanımda 130 metrekarelik alanı temizleyebiliyorsunuz. Ve robot süpürgelerde olmazsa olmazlardan bir tanesi sessiz modu. Sessiz mod önemli. Neden? Çünkü bu robot süpürgeleri aileler de kullanıyor ve bebekler var, çocuklar var. Bunların uyanmasını istemiyoruz. İşte bu tarz durumlarda mesela gece kullanımında, gündüz kullanımında sessiz modu aldığınızda burada çok düşük bir ses seviyesiyle karşılaşıyorsunuz. 66 desibellik bir ses seviyesi ve robot süpürge süpürmesini yaparken bir yandan da çocuklarınız rahatsız olmayacaktır. Bu oldukça önemli. Robot süpürge üreticileri de buna son zamanlarda fazla fazla dikkat etmeye başlamış. Özellikle tüketicilerden aldıkları geri dönüşler burada fazlasıyla önemli olmuş gibi görünüyor. Ve bunun yanı sıra çocuklar demişken önemli bir detaydan bahsetmek istiyorum. Ürünün ön tarafında çeşitli sensörler görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesi 3D TOF ve 8 adet de TOF sensörü bu üründe bulunuyor. Bu sensör yapıları sayesinde çocuklarınızın oyuncaklarını, farklı ufak eşyaları süpürge algılayabiliyor. Süpürgenin en memnun kaldığım yanlarından bir tanesi bu oldu. Bakın performans çok başarılı, evet. 5000 Pascal demiş ki çok başarılı. Ancak bu sensörleri sayesinde de evin herhangi bir noktasına dokunmadı. Bu zamana kadar ondan fazla robot süpürgeyi inceledim. Bu YouTube kanalında inceledim. Kendim başka yerlerde de inceledim. Süpürgeyi ilk çalıştırdığımızda haritayı oluşturma kısmında bütün robot süpürgeler bir köşe bir yere çarpar ve şu mekanizmanın hareket ettiğini görürdük. Bu robot süpürge hiç öyle bir şey yapmadı. Yani kocaman bir alanın bizler temizlemesini yaptırdık ve herhangi bir şekilde bir yere sürtmesi, bu yapının bir yere değdiğini görmedim. Yani sensörler bu konuda oldukça başarılı, yazılım da oldukça başarılı. Yani ikisi birlikte uyumlu çalışıyorlar diyorum. Ve genel olarak kısım da bu şekildeydi. Performansı genel olarak denecek olursak şunu söyleyebilirim. 5000 Pascal emiş gücü günün sonunda bütün beklentileri karşılayabiliyor. Ortalamanın üstünde bir emiş gücü olduğunu söyleyebilirim. Daha yüksek emiş güclü robot süpürgeler var ama gerek var mı konusunda biraz düşünmek gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü farklı farklı emiş gücüne sahip olan robot süpürgeler deneyimledim ve 5000 Pascal seviyesinin artık gayet kabul edilebilir iyi bir seviye olduğunu ben düşünüyorum.
Paspas tarafına geldiğimizde benim ilk defa gördüğüm bir paspas türü. Titreşimli paspaslı yapısı sayesinde dediğim gibi ovalaya ovalaya bir temizlik yapıyor ve günün sonu daha temiz bir ortam karşımıza çıkıyor. Bu da oldukça kabul edilebilir bir detay ve genel olarak durum da işte bu şekildeydi. Sıra geldi akıllı özellikler hakkında konuşmaya. Robot süpürgeler bildiğiniz üzere akıllı özellikleriyle birlikte ön plana çıkan ürünler ve burada kullandığınız uygulamada fazlasıyla önemli. Bizler bu robot süpürgeyle birlikte Philips Home Run Robot App uygulamasını kullanıyoruz. Uygulamaya girdiğimizde bizleri sade bir arayüz karşılıyor. Haritalandırma kısmını görüyoruz. Alt tarafta temizliğin başladığını görüyoruz ve pil yüzdesi gibi detaylar karşımıza çıkıyor. Ve sizler ürünle alakalı çeşitli kontrolleri de bu uygulama yardımıyla yapabiliyorsunuz. Oda, bölge ve bütün harita seçimi yaparak temizliğinizi başlatabilirsiniz. Hatta odalara göre temizlik modu da yapabiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, bu odada kalın bir halı kullanıyorsunuz. Robot süpürgeye diyorsunuz ki bu odaya geldiğinde halıda yüksek emiş gücü modunu aç. Halıda en yüksek gücünde performansını devreye sok. Ve diyorsun ki diğer odada ince bir halı var. Burada en yüksek moda gerek yok. Bunu da ayarladığında ona göre çalışıyor ve günün sonunda sizler isteğinize uygun şekilde bu robot süpürgeyi mobil uygulama yardımıyla kontrol etmiş oluyorsunuz. Ve devam edecek olursak robot süpürgelerle bildiğiniz üzere evin her ortamını temizlemek mümkün olamayabiliyor. Çünkü bazı noktalarda kablolar oluyor, takılabileceği bir şeyler oluyor. Sizler işte bu zamanda yasaklı alan seçimi yapabiliyorsunuz. Robot süpürge oraya geliyor ama oraya girmiyor. Etrafında dolaşıyor ya da farklı yönlerden giderek sizlerin belirlemiş olduğu yasaklı bölgeye herhangi bir şekilde uğramıyor. Zaten artık bizlerin robot süpürgelerden aşina olduğu bir detay ve burada özelleştirebildiğimiz bir diğer detay da paspas kısmı. Paspassız bölge seçimi de yapabiliyorsunuz. Şimdi bu ürün paspaslı olacak şekilde geliyor. Yani sizler burayı çıkartamıyorsunuz. Bu yapıyı sizler özelleştirdiğinizde paspassız olması gerektiğini seçtiğinizde kendisi oraya gidiyor ve sakın diye bir kısım var. Herhangi bir şekilde orayı ıslatmıyor. Kuru olacak şekilde temizliğini yapabiliyor. Yani böyle bir durumun söz konusu. Zaten az önceki güç modlarında bundan bahsetmiştim. Akıllı özellikler kısmındaki durumlardan bir tanesi de işte buydu. Evet, bu robot süpürge akıllı bir robot süpürge ve ayarlarına girdiğimizde farklı detaylarla karşılaşıyoruz. İşte rahatsız etme, robotu bul, sesli uyarı, çocuk kilidi, şarjı bitmişse ve temizlik yarım kalmışsa şarjı olduktan sonra temizliğe devam etmesi gibi seçenekler burada karşımıza çıkıyor. Buradan bunun özelleşmesi yapılıyor. Burada değinmem gereken önemli kısım şu: bu ürün Türkçe dil desteğine sahip. Türkçe konuşabiliyor. Hatta gelin nasıl konuşabiliyor bir bunu görelim.
Şarj olmak için istasyona dönülüyor. Duraklat. Temizliğe başlanıyor.
Temizlemeyi duraklat. Şarj olmak için istasyona dönülüyor. Duraklat. Temizliğe devam ediliyor. Temizlemeyi duraklat.
Evet, gördünüz, gayet iyi Türkçe konuştuğunu söyleyebilirim. Farklı farklı koşullarda farklı şekilde sizlere yanıt verebilen bir robot süpürge kendisi. Ek olacak şekilde robot ayarlarında uzaktan kumanda kontrolünü görüyorsunuz ve benim farklı olarak gördüğüm bir diğer detay da burada karşıma çıktı. Uzaktan kumanda kontrolü sırasında temizlik modunu sizler seçebiliyorsunuz. Farklı robot süpürgelerde genelde ben seçili mod, yani ana mod ne seçiliyse o şekilde sadece ileri geri sağa sola döndürebildiğini görmüştüm. Bu ürünle birlikte hem bunun kontrolünü yapabiliyoruz hem de temizlik modunu direkt olarak bu menü üzerinden seçebiliyoruz diyorum. Ve genel olarak akıllı özellikler kısmı da işte böyleydi. Sıra geldi batarya hakkında konuşmaya. Batarya performansı da fazla fazla önemli. Bu ürün içerisinde 5200 mAh büyüklüğünde bir batarya bulunuyor. Bu batarya temizlik yaptığında 180 dakika boyunca çalışabiliyor. Maksimum çalışma süresi 180 dakika. Ancak sizlerin yapacağı kullanımlara göre alacağınız buradaki kullanım süresinde değişiklikler yaşanacaktır. Örnek veriyorum dedim ya az önce. İşte bir odada kalın bir halı var. İşte o halıda harcayacağı performansla diğer odadaki harcayacağı performans, bunlar harmanlanıyor ve günün sonunda ona göre bir batarya kipi ortaya çıkıyor. Ancak 180 dakikalık seviyede gayet ideal bir seviye. Sektörsel açıdan bakıldığında, ürünün kendi kategorisi açısından bakılınca ideal olduğunu söyleyebilirim. Daha yüksek çalışma süresine sahip olanlar görmedik değil, gördük. Ancak bu robot süpürge ideal bir deneyimi kullanıcılara sunabiliyor. Sıra geldi robot süpürgeyi temizleme kısmına. Evet, robot süpürge evi temizliyor ama bizler robot süpürgeyi nasıl temizleyeceğiz? Buradaki kapağı kaldırıyoruz. Dediğim gibi buradan toz haznemizi alıyoruz ve içerisini döküyoruz. Toz haznemizin boyutu 300 ml, haberiniz olsun. Ve daha sonrasında paspastaki o mop kısmını temizlemek istediğimizde robot süpürgenin bu kısmını şu şekilde kendimize çekiyoruz ve bakın burası kalktı. Buradan bunu böyle cırtları var, kaldırıyorsunuz ve kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bunu da geri takıyorum. Şu şekilde yukarı kaldıralım. Evet, yerine de takmış oldum ve temizleme kısmı da bu şekildeydi. Mopu söktüğünüzde çeşme önünde yıkayarak da kullanımınızı yapabilirsiniz. Zaten yedek mop da kutudan çıkıyor. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Philips'in yeni robot süpürge modeline yakından bakmış olduk. Robot süpürgenin sunabildikleri işte bu şekildeydi. Genel değerlendirmelerimi video içerisinde bol bol yaptım. Eğer merak ettiğiniz ek bir şey varsa, anlatmadığım, kaçırdığım bir şey varsa lütfen yorumlar kısmında sorunuzu sormaktan çekinmeyin. Yorumları yanıtlıyorum diyorum. Yavaştan da videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.